Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız sevgili dokuzuncu sınıflar. Nasılsınız bakalım, umarım keyifler yerindedir. Bugün seninle beraber ne yapıyoruz? Üçgenlerde artık eşitsizliğe geldik. Üçgen eşitsizliği aslında tek cümlelik bir konu ama onunla ilgili gelebilecek tüm soruları da seninle beraber çözeceğiz. Böylece de ikinci dönem birinci yazılı öncesindeki son konuyu anlatmış olacağım. Yani ülke geneli ortak sınavda en son bu konu çıkacak. Dolayısıyla da bunu da hallettik mi gideceğiz tokatlaya tokatlaya sınavdan yüzümüzü alacağız inşallah. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Ondan öncesi, sınavdan önce biz de bir sınav provası hazırlıyoruz. Dolayısıyla sen hala aramızda değilsen abone olmayı unutma ki gelecek videodan anında haberdar olursun. Videoyu da beğenerek bizlere destek olabilirsiniz dedim ve daha fazla beklemeden şakkadanak seni üçgen eşitsizliği sayfama aldım. Şöyle boyutumu ayarladım ve tanımla başlıyoruz. Şimdi gençler, bir cümle dediğim gibi bir üçgende bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmak zorundadır. Şimdi ne demek istiyorsun hocam? Bunu bize bir tarif et. Bir tane kenar uzunluğu alalım. Mesela A kenar uzunluğu, tamam mı? Onu araya kıstırıyorsunuz. Mevzu bu. Şimdi bu herhangi bir kenar A olur, B olur, C olur fark etmez. Diğer iki arkadaşının toplamından küçük olmak zorunda. Bakın yani ne yazıyorsunuz? B artı C'den küçük olmak zorunda. Aynı olabilir mi hocam? Hayır. Aynı da olamaz. Tamam. Dolayısıyla toplamından küçük olacaksın. Bir de ne diyoruz? Farkından da büyük olacaksın. Diğer iki arkadaşın farkından büyük, toplamından küçük olacaksın. Tanım bitmiştir. Bu kadar. Ha, ekstra olarak şuraya bir mutlak değerde koymayı unutmayın. Çünkü biz sayıları bilmiyoruz. Şimdi mesela B daha küçüktür, küçüktür. Atıyorum bu üçtür, bu dörttür. Şimdi eksi bir de olmaz oraya. Farkının mutlak değerinden daha büyük olacaksınız. Tamam. Dolayısıyla oraya mutlak değeri de e, sorunun gelişine göre koyacağız. Hemen bir soru. Şimdi demiş ki birinci sorumuzda A B C, buraya dikkat, çeşit kenar üçgen demiş. Çeşit kenar ne demek? Çeşit çeşit. Lan sen ne çeşitsin filan diyorsunuz ya, onun gibi. Bu çeşit kenar hepsinin farklı olduğu anlamına geliyor. Peki şimdi bir tane üçgen çizelim çünkü bize bu üçgende şöyle A B C üçgeni diyelim buna bazı kenar uzunlukları vermiş. Mesela B C'ye altı demiş. A C'ye yedi demiş. A B uzunluğunun alabileceği tam sayı değerlerini soruyor. Biz oraya x'i gömçürtelim. Şimdi ne demiştik? Üçgen eşitsizliğinde bilmediğiniz kenar uzunluğunu araya kıstırıyorsunuz. Tamam, şöyle araya kıstırdın. Eşitsizliğe başlıyorum. Diğer iki arkadaşı topluyorsun bir kere. yedi, altı daha ne yapacak? on üç. Hemen yazdım.
Bir de farkını alıyorsunuz. yediden bir, e, yediden altı çıkartarak direkt bir bulabilirsiniz. Bak burada mesela e, mutlak değer kullanmama gerek yok. Çünkü zaten büyükten küçüğü çıkartabilmeyi biliyorum ben. Tamam mı? Ekstra da sandalyenin ayarı bozulmuş lan. Ha. Ekstra da onu mutlak değerle belirtmeme gerek yok. Buraları hallettim. Tamam, x'i araya kıstırdım. Artık ben x'in tüm tam sayı değerlerini söyleyebilirim. Burada x bizim için nedir? Birden büyük olacak. Bak eşitlik yok. Dokunmuyorsunuz. iki, üç, dört, beş, altı. Nereye kadar hocam? Böyle sabaha kadar yazacak mıyız? Hayır, yazmayacaksın. Sakin olun. En son on iki dedik mi olayı bitireceğiz. Şimdi bunu yaparsan bir noktada eksiklik yapmış olursun. Daha doğrusu fazlalık yapmış olursun. O da nedir? Çeşit kenar olduğunu unutmayacağız. Çeşit kenar ne demekti? Her kenar farklı uzunlukta. Yani altıyı ve yediyi kapmışlar efendim. Sen geç kalmışsın. Dolayısıyla altı ve yediyi buradan uçuruyorsunuz. Kalan sağlar bizimdir. Tamam. Bu A B uzunluğunun alabileceği tam sayı değerlerini de bu şekilde bulmuş olduk. Nokta. Bu kadar. Tamam. Basit düşüneceğiz. Hemen geçtim. Soru çeşitlerimizi göreceğiz demiştik. Bir diğer soru tarzımızda da e, A B C üçgeninde x'in değer aralığını bulunuz demiş. Şimdi bak bu da yine gerçekten zor diyebileceğimiz soru tarzlarından biri. Neden? Çünkü iki ifade de yani iki kenar uzunluğu da x'li verilmiş. Dolayısıyla bu soruda ne yapacaksın? Şimdi öncelikle tabii x'li mixli olunca bir, bizim bir tansiyon çıktı. Bir şekerler fırladı. Ama sıkıntı yok. Yapacağınız şey şu. Senin bildiğin bir sayı var değil mi? altı. Onu araya al. Tamam, bildiğin sayıyı araya kıstıralım. Şöyle altıyı araya aldım. Sağ tarafı kolay. Hani toplamından küçük olacak ya, ben bu cebirsel ifade toplarım. Neticede bunlar da bir pozitif sayı haliyle negatif bir e, üçgen kenar uzunluğu olmayacağına göre bunları rahat rahat toplarız. Çıkarmada çünkü problem olacak, ona bir geleceğiz. Şimdi topladığımda şurası üç x eksi bir artı bir gitti. Zaten burası dümdüz üç x. Sağ, sol tarafa geldiğimde yani yani farkına geldim. Hani farkından büyük diyoruz ya. Şimdi farkını yazarken burada mutlak değeri kullanmak zorundasın. Çünkü x'i bilmiyorsun ki sen. X ne? Kavun karpuz değil ki bu içini açıp bakasın. Yok, bilmiyorsun. O yüzden ne yapıyorsun? Mutlak değeri yapıştırdın. Ondan sonra da yaz. iki x eksi bir eksi x artı bir. İki kenar uzunluğunu çıkardım. Şimdi orayı bir toparlaştıralım. Tamam mı? Orayı bir toparlaştıralım. Ee, yani iki x eksi bir, eksiği dağıtıyorum şimdi bak. Eksi x ve eksi bir. Buradan da iki x'ten x çıktı. X kaldı. Eksi bir, eksi bir, eksi iki oldu. Mutlak değer içinde x eksi iki. Küçüktür altı, küçüktür üç x. Şimdi hocam buradan sonra ne yapacağız? Yani biz x'in değer aralığına nasıl gideriz? X'i bir yerde tenhada yalnız bulmamız lazım. Bunun için de eşitsizliklerde de bunu yapıyorduk biliyorsun. Ayrı parçalayacağız. Ayrı ayrı parçalayacağız. Eşitsizliği iki taraflı çözeceğiz. Yani bir şunu alacağım. X eksi iki küçük altıyı. Bir de altı küçük üç x'i alacağım. Dolayısıyla başlıyorum. Şimdi öncelikle, öncelikle Zordan başlayalım. Yani mutlak değerin olduğu taraf. Mutlak değerli taraftan ne yapacağız? X eksi iki mutlak değer içinde küçükmüş altıdan. Tamam. Mutlak değerde neydi biliyorsun? Şimdi içerisi eksi de olabilir, artı da olabilir. Dolayısıyla ne yapıyorduk? Şu altıyı biliyoruz ya. Eksi altı küçüktür x eksi iki küçüktür artı altı. Eksi altı artı altı kenarlara dayıyorduk bunları. Bundan sonra da x'i hala yalnız bulamadım. Ne yapacağım hocam? E, artı iki yapacaksın. Herkese artı iki yapacaksın ki x'in yanındaki arkadaştan bir şu eksi ikiden kurtaralım. Eksi altı artı ikiden burası eksi dört. Ortada x'i tenhada kıstırdık ve sekiz. Şimdi bu cepte. Bu birincisi. Şimdi sadece bunun üstüne atlamayacaksın. Bir de ne var? altının küçüktür üç x versiyonu var. Yani şu ikinci dediğimiz eşitsizliği de bir çözeceğiz. Burada işimiz çok kolay. Çünkü her iki tarafı üçe böldüğünüzde iki küçüktür x bulabiliyorsunuz. Şimdi ya da x büyüktür ikiden de diyebiliriz. Şöyle de yazabiliriz yani x büyüktür ikiden. Yani sağdan sola okudum. Tamam. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Şimdi artık x'in finaline gelmiş bulunuyorsunuz. Tamam mı? X'i ortaya alıyorsunuz. Bir kere x kimden küçük? sekizden küçük. Peki hocam eksi dörde kadar gidecek misin? Hayır işte bak. Eksi dörde gitmemizi engelledi diğer eşitsizlik çözümü. ikiden büyükmüş x'ler. Dolayısıyla bizim alt sınırımız ne olmuş oldu? iki olmuş oldu. Burada bu şekilde de soruyu tokatlamış oldunuz. Hadi geçmiş olsun. Üçüncü sorudayız. Şimdi iki üçgenli eşitsizlikleri nasıl yapacağız hocam? Burada A B C'de dörtgen on, sekiz, altı, yedi zaten şeklin üstünde var. X'i de vermiş. X'in alabilecek kaç tam sayı değeri vardır bunu istiyor. Hocam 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 hocam. İki tane üçgen olunca ne yapacağız? Kimin dediğini dinleyeceğiz. Şimdi bizde biliyorsun. Bizde ayrım yok. Adaletli davranacağız. İkisinin de dediğini yapacağız. Dolayısıyla öncelikle şu A B D üçgeninin dediğini bir yazalım. A B D üçgeni bize ne diyor? Diyor ki benim için diyor X kardeşimiz. Şurada on var, yedi var. Toplamları on yediden küçük, farkları olan üçten de büyük istiyorum ben bu X'i diyor. A B D üçgeninin tercihleri bu yönde. Saygı duyuyoruz. Geliyorum B C D üçgenine. Burası için de, burası da diyor ki benim için diyor X diğer iki arkadaşım sekiz ve altının toplamı olan on dörtten küçük, sekiz ve altının farkı olan ikiden de büyük olmak zorunda diyor. Haydi işler karıştı. Buralar yani kan gövdeyi götürüyor şu an. Hangisini alacağız hocam? Aslında çok basit. İki eşitsizlikler, yani iki, iki eşitsizlikler ne ya? İki tane <laughs> eşitsizlik olduğunda ikisi de x'in değer aralığını veriyor bana.
Ortak olanı nasıl alıyorsunuz biliyor musun? Küçük arkadaşların büyüğünü, o da üç. Büyük arkadaşların da küçüğünü, ters düşünün, alıyorsunuz ve de işte geçmiş olsun. X'in alabileceği tam sayı aralığı budur. üçten büyük, on dörtten küçük. Şimdi böylece ikisinin de dediğini yapmış oluyorsunuz bakın. İkisine de ters düşen herhangi bir şey alm- almamış olacaksınız. Tamam. Burada da x'ler kimler? dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nereye kadar gideceğiz? Tabii ki de on üç son. Kaç tane yazdım? Çünkü kaç tam sayı değeri var? Adet istiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Haydi geçmiş olsun. on tane varmış dedik ve uçtuk dördüncü soruya. Şimdi buradan öte artık daha dikkatli olacağız. Sorumuz sertleşmiş olabilir birazcık. altı, dört, x vermiş. A B C üçgeninde en küçük açı C olduğuna göre diyor. Bak işin içinde şimdi üçgen eşitsizliği mis gibi rahat rahat güzel güzel çözerken çomak diktiler. Açı nereden geldi ya? Allah'ım illa bir zorluk çıkartacak bu matematik bize. O zaman düşünüyorum açıyı bu işin içine nasıl sokuşturabilirim? Öncelikle hiç açıyı düşünmeden ben bu x'i, bu x'i bir normal açı yokmuş gibi, açı bilgisi verilmemiş gibi üçgen eşitsizliğine yerleştireyim. Toplamları altı ve dördün toplamı on, farkları da iki. Şimdi iki ile on arasında mis gibi çözecektim ben bunu. Ama çözemiyoruz. Diyor ki çünkü C açısı en küçük açıymış. Şimdi bakın biz açı kenar ilişkisini anlatırken ne dedik? En küçük açının karşısında en küçük kenar olur. Şimdi bakıyorum bu kenar uzunluklarına dört var. altı var ki altı büyük zaten. dört var. Ama C açısı da en küçük olduğu için demek ki bu X dediğimiz arkadaş dörtten de küçük olmak zorunda. Çünkü en küçük açının karşısında en küçük kenar uzunluğu olur. O zaman geçmiş olsun. Bu ifadede büyüktür kısmı yalan oldu. Yani üst taraf yalan oldu. Neden? Çünkü x'in dörtten de küçük olmasını istiyoruz. Alt sınır değişmez. ikiden büyük olacak. iki ile dört arasında da bir tane arkadaşımız var. O da üç. Tamam. Dolayısıyla bunu da tokatladım. Geçtim beşinci soruma. İyice işler delirdi bu arada. Tamam. A B C üçgen diyor bakın. on iki, on üç x'i vermiş soruda zaten. Esas mevzu işte şurası. B A C açısı doksandan büyükmüş. Şimdi bunu nasıl alt edeceğiz? Bunu nasıl çözeceğiz? Hemen bakalım. Soruyu da okuyalım. A B C üçgeninde B A C geniş açı olduğuna göre, yani B A C şurası, şurası doksan dereceden büyük. doksan dereceden bile büyük. En geniş açı. En büyük kenar burada demek ki. Ee, A B X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi gençler bu sorularda risk almıyoruz. Yapacağımız şey şu.
Pisagor teoremi vardı sekizinci sınıfta ikinci dönem ve sen onu tabii ki de görmedin. Dolayısıyla Melih Hoca sana onu bir kısacık anlatacak. Çok ufacık. Bakın şimdi gençler. Pisagor teoremi şuydu. doksan derece dik açılı üçgenlerde bunu uygulayabiliyorduk. Böyle bir dik açılı üçgende kenar uzunluklarımızı yazalım. Mesela şu A olsun, B olsun, C olsun. Burada Pisagor teoremi, yani Pisagor amca şunu söylüyordu bize. Diyordu ki bak gençler, doksan derecenin karşısında A var ya, bu A'nın karesi diğer arkadaşlarının karelerinin toplamına eşittir diyor. Pisagor amca bunu ölçmüş, biçmiş, tartmış, bulmuş, bize sunmuş. Çok güzel. doksan derecenin karşısındaki kenarla ilgili böyle bir e, teorem ortaya atılmış. Doğru yani teorem derken <laughs> ispatlı, kanıtlı kanun. Şimdi burada, burada biz bu soruya nasıl entegre edeceğiz hocam bunu? Çünkü bizim elimizdeki doksan derece değil, doksandan daha büyük. O çok güzel. O zaman bastır eşitsizliği. doksan dereceden daha büyük olan kardeşimiz. Karşısında kim var? on üç var. Normalde, normalde doksan derece olsaydı burası on üçün karesi eşittir diyecektim. on ikinin karesi artı x kareden. Ama doksandan büyüksen madem sen, demek ki senin karen diğer iki arkadaşın karelerinin toplamından büyük olacak. Gördün mü bak, üçgen eşitsizliğini kurduk. Peki burada hemen çözelim. on üçün karesi yüz altmış dokuz, on iki yüz kırk dört artı x kare. Vurdum tekmeyi karşıya. yüz kırk dördü buradan çıkartırsam ne kalacak? Ee, iki, beş, yirmi beş. Evet budur. yirmi beş büyüktür x kareden. Şimdi bir diğer deyişle de x kare küçüktür yirmi beşten. Sağdan sola okudum. Bana karesi yirmi beşten küçük en büyük tam sayıyı söyler misiniz? beş desem olmaz. Eşit olur. Dolayısıyla x'i burada ne alacağım? dört alacağım. Yani x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri neymiş? Denizli. dört. Tamam. Mevzuyu anladık mı? İşte bu şekilde de soruyu Pisagor teoreminin ver, bize verdiği yetkiye dayanarak da bu şekilde çözebiliriz. Tamam. Geçtim altıncı soruya. Bir benzerini şimdi burada yapacağız. Ama burada saklamış, gizlemiş. A B C üçgen, bir ikizkenarlık var. sekiz santim, sekiz santim gördük. X'i demiş, vermiş. Alabileceği tam sayı değerleri toplamını soruyor. Şimdi x'i bulacağız. Hocam, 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 hocam. X'in bulunduğu üçgen şu sol tarafta. Tamam, açısı karşısındaki açı da şu D açısı sol tarafındaki. Bize niye ikizkenarlığı veriyor ki? Yani şu üçgenin, sağdaki üçgenin A D C üçgeninin bizim için ikizkenar olmasının ne anlamı var? Gereksiz bilgi. Yaz gel. Hayır. Normalde sen evet ona gereksiz bilgi dersen bak ne olacaktı biliyor musun? Sen bu x'i kıstıracaktın araya. Diğer iki arkadaş sekiz ve iki toplamı on, farkı altı. Diyecektin ki altı ile on arası. Aa, toplayalım yedi, sekiz, dokuz. Yanardın. Alev alırdın. Dolayısıyla yanlışa giderdin. Neden biliyor musun? Şöyle çok önemli bir bilgi var.
Bu çıkarımları yapmak zorundasınız. O da şu. Sen sağdaki A D C üçgeni, sen ikizkenarsan şu mavi ile taradığım açılarınız sizin eş açılardır. Ve bu açılar kesinlikle doksan dereceden küçük olmak zorundadır. Çünkü doksan olsa doksan doksan yüz seksen zaten. Ulan tepe açısında ne kaldı? Bir şey kalmaz değil mi? Dolayısıyla doksandan kesin seksen dokuz seksen dokuz olabilir. Buna kabulüz ama doksandan kesinlikle küçük. E hocam tamam. Bize ne? Demeyin. Şöyle ki bu mavi açı doksandan küçükse bunun arkasındaki siyah açı da otomatikman ne olur? doksan dereceden büyük olur. Tamam, geniş açı olur yani. Bakın bize geniş açı olduğunu söylememiş. Tamam mı? Bir, bir terbiyesizlik yapmış. Söylesene direkt çözelim. Yok. Ama biz onun geniş açı olduğunu söke seke bulduk. Hallettik. Söke söke aldık o doksan dereceden büyüklüğü. İşte bu bize ne sağladı şimdi? Pisagor teoreminden de faydalanarak bu doksanın karşısında kim var? X mi var? Diyeceğiz ki x kare büyüktür. Çünkü doksan dereceden büyüksen sen büyüksün. Diğer iki kardeşimiz kimdi? iki idi, sekizdi. Onların kareleri toplamından. ikinin karesi dört, sekizin karesi altmış dört yani altmış sekiz. Demek ki x kare altmış sekizden büyük. E hocam karesi altmış sekizden büyük bir sürü sayı var. Mesela kim? sekiz olmaz. sekizin karesi altmış dört. O zaman x yerine sen dokuz yazabilirsin. on, on bir, on iki. Hocam durdur beni, sonsuza kadar gideceğim. Dur gitme. Daha az önce bunu da yapmamış mıydık ya? altı ile on arasında demiştik sana. Evet, alt sınır patladı. Çünkü bu x dediğimiz arkadaş A B D üçgeninin kralıymış. Şu soldaki üçgenin kralı x'miş. Çünkü doksan dereceden büyük bir açı bunu görüyor. En büyük açı bunu görüyor. Bu x burada kralmış. E dolayısıyla diyeceksin ki hocam hocam canım hocam. Buradaki e, on bir, on iki, on hatta onu bile alamayız. O zaman bize kim kaldı? Sadece dokuz kaldı. O yüzden Adana merkez, patlıyoruz hocam herkes. Tamam, patlıyor herkes. Tamam. Dolayısıyla da doksandan büyük olup olmaması bizim için kritik bir öneme sahip. Buna da dikkat edin. Ha, burada tam sayı dediği için belki şu Pisagor'a bile girmeden olayı yine halledebilirdiniz. Sonuçta bu x'in kral olduğunu bir kere anlayacaksın. Oranın geniş açı olduğunu bunu bir şekilde çözmen lazım. Ee, o ikizkenarlığı sana boru diye vermiyor. Tamam mı? O bir bilgi oğlum. Onu kullanacaksın. Dolayısıyla oradan dolayı bu x'in bu üçgende, soldaki üçgende kral olduğunu anlayacaksın. Anladıktan sonra da dersin ki tamam şöyle bir eşitsizlik var bende.
Açısız. Açı bilgisi yokken ben bu eşitsizliği buluyorum. Ama açı bilgisi de dahil olunca ben x'in anladım ki kralmış. Bu x kralmış. O zaman diğer iki arkadaşımız iki ve sekizdi. Yani sekizden bile büyük olmak zorunda. E burada sekizden büyük. Burada ondan küçük. Arada bir dokuz kaldı hocam da diyebilirsiniz. Tamam. Bunu da söylemiş olalım. Ama bazı yerlerde Pisagorsuz da halledilemeyebilir. Özellikle de tam sayı demezse falan patlarsınız ona göre. Şimdi geldim yedinci soruya. En büyük tam sayı değeri soruyor. Ney? A C eşit A D demiş. Bak bir öncekinin benzeri. Anladık mı artık? Mevzuyu çakozladınız. A C'nin ama bu sefer şuradaki ortak kenarın en büyük tam sayı değeri soruluyor. Şimdi buraya x diyelim. Bu da x. Şimdi sağ taraftan bize ekmek çıkmayacak. Sadece çıkacak tek şey nedir? Evet, yine bu üçgende ikizkenarlıktan dolayı doksan dereceden küçük iki açımız var. Dolayısıyla bunun arkasındaki şu kırmızı taradığım açı kesinlikle geniş açı. doksandan büyük. Dolayısıyla bu üçgenin kralı on iki. Normalde sen ne derdin? Şu soldaki üçgen için sen, dur şu kalemi alırsam. Ha, şu soldaki üçgen için sen ne derdin? Hemen bir üçgen eşitsizliği patlatırdın oraya. Derdin ki ben bu x'i kıstırayım. Diğer iki arkadaş on iki ve dört, toplamı on altı, farkı da e, sekiz. sekiz ile on altı arasında derdin. Normalde. Ama açı bilgisi de işin içine girince ne oldu? on iki buranın kralı oldu. O zaman ne oldu? Üst sınır cart bozuldu. on ikiden de küçük olacaksın siz. Siz, siz, sen, siz karıştı bütün zamirler. Sen on ikiden de küçük olacaksın. Tamam, sen kim köpek? on altıymış. Öyle bir şey yok. Buranın kralı on iki. Çünkü geniş açının karşısında o var. Dolayısıyla da x'in bu durumda en büyük değeri için ne diyebilirsiniz? on bir diyebilirsiniz. Hocam bunu Pisagor teoreminden de faydalansak nasıl yaparız? Şöyle yaparsın. on ikinin karesi geniş açının karşısında biliyorsun büyüktür x kare ve dördün karesinden. E, x kare dördün karesini bu tarafa eksi attırıverin ki bu on altı biliyorsun. Bu da yüz kırk dört. Yani yüz kırk dörtten on altıyı çıkarın. Ne kalacak? yüz yirmi sekiz olduğunu varsayıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? altı, otuz, kırk dört. Evet, yüz yirmi sekiz. Dolayısıyla burada x'in olabileceği en büyük değer neyin karesi? Tam sayı olduğu için böyle düşünüyoruz. Neyin karesi yüz yirmi bir? yüz yirmi sekizden yüz yirmi sekize çok yakın. E, on birin karesi yani yüz yirmi bir. Dolayısıyla buradan da x'i on bir olarak bulabilirdiniz. Tamam. Dedim ve geldim son soruma. Eh, çok çıtır çerez diyebileceğimiz bir soru. Hemen bakalım. Burada da bakın en küçük açı C açısıymış. Şu arkadaşımız turuncuyla yaptığım arkadaş en küçük açı. Dolayısıyla şu C kardeşimiz en küçük kenarmış. En ufacık. Ve buna göre de C'nin alabilecek kaç tam sayı değeri vardır bunu bulacağız. Hemen ben C'yi tenhada kıstırıyorum. Bu ikisinin toplamı yirmi dokuz. Farkları yedi.
yedi ile yirmi dokuz arasındasın ama sabaha kadar da yazacak değiliz. Sen en küçüksün oğlum. Küçüklüğünü bil. Tamam. Dolayısıyla da on birden küçük olacak. Yani üst sınır patladı. Sen on birden de küçük olacaksın. Tamam. Haddimizi biliyoruz. Dolayısıyla C'yi yedi ile on bir arasında alıyoruz. Burada kimler var artık? sekiz, dokuz, on var. Yani üç tane tam sayı değeri var dedim ve dersi bitirdim. Sevgili dokuzuncu sınıflar, bundan sonra da artık karşınıza ne gelecek? Partikül Matematik kanalında ikinci dönem birinci yazılı çalışması gelecek. Onda da yine güzel sorular çözeceğiz. Sizleri o sınava bomba gibi hazırlayacağız. Dolayısıyla bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.